3.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otele geldik.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bugün Bursa'ya, Uludağ'a geldik değil mi Öyküsu?
Evet, burada. Şimdi kar yağacak ama şimdi girmeyecek çünkü neden biliyor musunuz?
Neden biliyor musunuz? Çünkü şimdi daha yeni geldik otele.
Açık değil çünkü abi.
Evet, kayak merkezi şu an açık değil. Biz şimdi aşağı ineceğiz. Böyle otelimizi gösterelim.
Ama arkadaşlar siz bizim odamız.
Sonra odamızı da göstereceğiz. Bizim odamız burası. Evet ama bence şimdi girmeyelim. Orası biraz dağıldı çünkü. Hadi gel Öyküsu. Biz şimdi aşağı inip yemek yiyeceğiz değil mi Öyküsu?
Evet. Hadi burası da.
Evet, hadi gel böyle gidelim. Gel, oraya mı bakacaksın?
Evet.
Çıkış yolu orası. Hadi gel bakalım ne varmış burada. Koş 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 koş. Biz şimdi aşağı inip yemek yiyeceğiz. Asansör mü varmış?
Ben
Evet, gel bak böyle dışarı gösterelim mi?
görelim.
Sen göremiyor musun Öyküsu? Boyun mu yetmiyor? Ben seni kucağıma alayım mı?
Evet.
Gel bakalım. <laughs> Böyle.
Birazcık ağlar ama.
Evet. Hadi aşağı inelim, yemeğimizi yiyelim. Olur mu Öyküsu? Koş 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 koş. Öyküsu, beni bekler misin? Evet arkadaşlar, aşağı indik. Daha yemek saatine varmış. Öyküsu parkta oynayacakmış. Hadi koş Öyküsu, parkta oynayalım. Bakın arkadaşlar, oteli böyle size gösterelim. Otel kocaman. Öykü nereye gidiyorsun? Oradan düşersin Öyküsu. Düşersin yine. Öyküsü az önce düştü. Dudağı şişti arkadaşlar. Değil mi Öyküsu? Acıyor mu çok? Sallayayım mı seni? Ama bence buna binmen lazım.
Hayır.
Sen oradan düşersin. Öykü, üşümüyor musun? Ben dondum.
Elim ısıyor sadece.
Elin mi üşüyor? Ellerine kurban olurum. Hadi gel bak buraya. Orada mı sallayayım o zaman seni sallayayım. <laughs> Bak düşüyordu neredeyse, gördün mü?
Ama senin yüzünden.
Evet, benim yüzümden. Hadi sallan bakalım, nasıl sallanacaksın?
Bu amcamlar da yanlarına.
Öyle mi yapman lazım?
Gerçi baksana oraya bunu soğutu değil.
Tekstil Park'ta da öyle yapmıştın, evet. Öyküsu kayacak mısın kaydıraktan? Aa, ıslak Öyküsü, olmaz.
Ama bu ıslak değil, sadece salıncakta sanmam.
Evet. Salıncakta sallan o zaman aşkım.
Merdivenlerden yapabilirim.
Ama merdivenlerden nasıl yapacaksın? Merdiven bakayım nasıl bir şeymiş bu? He, merdivenlerde hep ıslak.
Ama kayı.
Bak bakalım, gel bak gel. Gel bak Öyküsu.
Ama çok güzel.
Çok mu güzel? <laughs> Çıkma çıkma, gel Öyküsu.
Ama bakacağım.
Gel hadi biraz gezinelim mi bakalım otelde ne varmış? Nerelerde neler varmış? Kayamazsın anneciğim, gel.
Sadece evet.
Dikkat et düşme, tamam mı? Hadi gel bakalım o tarafa gidelim, gel.
Ama sallanacağım.
Hadi sallan o zaman biraz daha. Sallan bakalım Öyküsü, ben seni sallayayım mı?
Hayır.
Neden?
Ben giderim.
Düşer misin? Tamam o zaman kendin sallan. <laughs> Aferin Öyküsü.
Anne. Dur bir şey geleceğim.
Dene bakalım.
<laughs> Yaparsın yaparsın. Olmadı. <laughs> Düşüyordun neredeyse.
Yun, yun, yun.
Aman dikkat et Öyküsü. Evet arkadaşlar, sonunda Öyküsü başardı. Kendi kendine sallanabiliyor. Aman Öykü dikkat et, düşme, tamam mı aşkım?
Elim üşüdü.
Elin mi üşüdü?
Evet, neredeyse gidecek.
<laughs> Dikkat et anneciğim. Geri geri gitme Öykü.
<laughs>
Hareket etme. Gerçekten düşeceksin. Az önce yukarıda düştü Öyküsü, biliyor musunuz? Hadi gel bakalım.
Ama bu çok uzun bir olacak.
Evet, bu çok uzun bir video olacak.
O zaman nereye hep kapattın?
Tekrar tekrar çekiyorum, videoları birleştireceğim çünkü. Hadi gel bakalım Öyküsü.
Tamam. Şimdi ben şimdi biraz buraya.
Nereye gidiyorsun? Bakınalım mı orada ne varmış Öyküsü? Gel gidelim oraya bakalım. Koş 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 bakalım. Çok merak ettim orada ne varmış. Gel.
Bir tane böyle şey var.
Aa, Öykü onun adı korkuluk, biliyor musun?
Evet, korkuyorum ama çok iyi.
Ay çok korkunçmuş gerçekten. Harbiden korkuluk olmuş bu. Değil mi Öyküsü?
Aa, burası çıkış.
Burası çıkış mı? Nereye gidiyorsun? <laughs> Gel buraya Öyküsü. Otelden çıktık. Koş koş koş. Geri girelim otele, gel. Öykü değişikmiş aslında burası, değil mi? Bence girme, ıslak ya oralar. İnanmıyorum. Teşekkür ederim aşkım. Öyküsü, bugün sevgililer günü biliyor musun? Sevgililer günümüz kutlu olsun anneciğim. <laughs>
Gel gezinelim hadi.
Hadi gezinelim bakalım buralarda ne varmış.
Şimdi bir sürü şey var.
Evet, çok korkunç. Çok korkunç değil mi Öyküsü?
Bunu çok oluyor.
Hadi gel.
Burada da tutacak. Gel anne.
Evet anneciğim.
Bu uzun bir olsun artık.
Bu uzun video olacak. Bu çok uzun bir video olacak.
He.
Oteli tanıtacağız resmen. <laughs> Hadi gel içeri gidelim bakalım içeride neler varmış. Olur mu?
Hadi anne, çok karnı kurban.
Hayır, odaya değil, içeri. Otelin içine. Bakalım yemekhaneye, oraya, buraya, lobiye. Olur mu? Hadi girelim o zaman içeri.
Hadi onları.
Hadi gezdirelim. Arkadaşları gezdirelim otelde.
Nereye?
Gel, gel buradan girelim gel.
Aa, tamam. Ben açacağım kapıyı.
Aç bakalım kapıyı.
Bakın açılmıyor.
Aferin Öyküsü.
Arkadaşlar şimdi buna geliyor.
Bekle beni. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası böyle bir şey.
Böyle bir şey mi?
Baktınız. Nereye baktınız?
Başlamışlar mı? Yo, oturuyorlar öyle.
Aa, baktım.
Evet. Burası kafeterya. Öyküsü lobiye doğru gidiyor.
Şeyi gezdirek. Nereye gezdirek önce anne?
Evet, burayı mı gezdireceksin ilk önce? Hadi gezdir bakalım.
Arkadaşlar bakın böyle bir şey. İçinde hava var bu arada.
<laughs> Evet, o hastalar için.
Sonra bunlar var.
Sen beğendin mi onları Öyküsü?
Evet, çok güzel.
Çok mu beğendin?
Kendime bakıyorsun.
Evet ama elleme onlara, bir şey olmasın, olur mu? Onlar canlı bitkiler çünkü.
Evet, burada
Evet, asansörler var.
Adamın şeyi var.
Öyle mi? Gerçekten mi? Onun adı ne? Ankesörlü telefon değil mi Öyküsü o?
Yardım için.
Yardım için mi? <laughs>
Ben biliyorum şimdi. Seni yukarı getirelim.
Tamam, hadi gel.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, yola çıktık. Ama Öyküsü şu an uyuyor. Yol biraz uzun geldi ona. Sabah da erken kalktığı için uyudu. Biz yoldayız şu an. Uludağ Kayak Merkezi için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Öyküsü'yle geldik. Sonunda Uludağ'dayız. Şimdi kızak yapacağız değil mi Öyküsü?
Hayır kısa gel.
Hayır, onunla yapamayız. Hadi gel bakalım.
Hayır.
Gel, başlamamız lazım, gel. Hadi bin bakalım. Bin, beni bekle ama. Gel şimdi böyle gidelim.
Arkada gel götürüyor bizi değil mi?
Dur. Evet. Şimdi böyle beraber kayıyoruz Öyküsü'yle.
Kalkıyor.
Evet, korkma. Benim kontrolümde her şey. Burası çok güzel. Biz çok sevdik ya. Ya! Evet.
Yani yapacağız.
Uhu! Öyküsü. İyi bak, bu sefer düşmeden geldik.
Hadi gideceğiz.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok aşırı eğlendik ya. Öykü çok iyi değil mi?
Ay yine yapar. Ben de şunu yapar.
Onu mu? Neymiş o? Gideriz oraya da. Onlara da bakarız. Olur mu Öyküsü? Hadi gel gidelim artık.
Ben sana bir şey Ben onun da kalmak istiyorum.
De bakalım. Tamam, gel soralım bakalım. Varsa onu da yapalım, olur mu? Hadi gel.
Hadi gel. Hadi gel.
Hadi gel gidelim. Onu ben alayım.
Buraya.
Evet, bunu ben alıp götüreceğim. Öyküsü sen yürü. Hadi gidelim bakalım Öyküsü. Öyküsü nasıl? Çok soğuk mu burası? Değil değil mi?
Ama kırmızı değil mi?
Evet, bizimki kırmızı. Yoruldun mu peki?
Hayır.
Yorulmadın değil mi? İyi, tamam o zaman. Evet arkadaşlar, Öyküsü'yle birlikte telesiyeje bindik. Ama burası inanılmaz güzel. Size şöyle gösterebilirim her yeri.
Arkadaşlar yukarıda.
Bakar mısınız ağaçlara? Her yer o kadar güzel ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Keçi su dolsun.
Evet, Öyküsü çok güzel değil mi?
Evet, çok su dolsun.
Bizim için çok güzel bir tatil oldu bu.
Anne durdu.
Aa, neden durdu? Durdu şu an.
Arkadaşlar bu da kaldı.
Devam ediyoruz. Çok güzel Öyküsü ya. Mutlu musun aşkım? Burada en çok hoşuna giden şey ne oldu?
Kara gelmiş.
Kara gelmemiz mi?
Evet.
<laughs> Öyküsü kar tatilini, karları çok seviyor. Ve biz çok güzel, çok eğlenceli vakitler geçiriyoruz değil mi anneciğim?
Keçi yere gidecek.
Bak nasıl yapıyorlar kayak, görüyor musun?
Geleceği. En keçi geleceğe gidecek.
Denizli'ye de mi gitsek? Gideriz. Evet. Arkadaşlar Öyküsü kardan adam yapmak istiyor. Biz de <laughs> buraya geldik. Şapşal Öyküsü düştü yine. <laughs> Gel buraya böyle. Şimdi Öyküsüyle birlikte kardan adam yapacağız.
Aa.
Kar yağışı başladı yine. Gel Öykü bak şöyle yapalım.
Hayır.
Şöyle başlayalım mı? Gerçekten hava da çok soğuk biliyor musunuz? Hadi ikimiz yapalım, kim daha güzel yapacak. Okey mi? Okey.
Beraber öyle yapalım.
Evet. Biz burada çok eğlendik. Aa baksana nasıl sis oldu. Ya bozma, kardan adam yapacağız. Gel.
En güzel kardan adamı yapan kazanır.
Az önce telesiyeje bindik.
Gördünüz zaten arkadaşlar.
Evet, orayı da çektik tabii. Onu da paylaşacağız. Şimdi gitmeden önce bir kardan adam yapalım dedik ama ellerim dondu. Senin ellerinde eldiven var. Ne oldu?
Anne! Köpek.
Nerede? Ay <laughs> beni köpek sandı. Yaptım ben ellerim üşüdü diye. <laughs> Hadi gel. Gel bakalım. Yapacağım. En büyük kardan adamı ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Ben yapacağım. İstersen bana yardım edebilirsin, ikimizin olsun.
Eve götüreceğim kardeşim.
Aa, eve götüremeyiz ki yolda erir. Ellerim dondu şu an.
Ama evet. Yardım ederim sana.
Evet, Öyküsü da yapıyor görüyorsunuz. En çok emek Öyküsü de şu an. Ama yapma, devrilir öyle.
Hayır anne, sabitlensin diyorum.
Sabitlensin diye mi yaptın? Tamam. Şimdi bunun üstüne küçük mü yapacağız? Bence bunun etrafını şöyle yapalım.
Hayır anne, karşımda güzel.
Öyle mi? Burada donalı.
Şimdi bu güzel olacak. Havuç.
<laughs> Tamam tamam.
Çok güzel.
Aa, ama ne havuç var ne bir şey Öyküsü. Neyse biz sadece şeklini verelim, olur mu?
Hayır.
Sen şöyle bir etrafı göstersene, nasıl bir yerdeyiz. Çok güzel değil mi? Donarsın. Gerçekten donarsın. Çıkar dene bakalım, çok düşür ellerin. Üşüdü mü? Üşüdü değil mi? Evet gel. Arkadaşlar henüz Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olun.
Ama bunu. Arkadaşlar bunun içi ıslak ya.
Onun içine mi ıslandı? Bence senin elin ıslak diye sana öyle geliyor. Onun içi çok kuru ve yumuşacık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın.
Anne. Sarı Anne ama bu kardabadan çok büyük olacak.
Tamam ama dur bak böyle böyle yapalım işte. Unutmayın arkadaşlar. Şu an hesabımız 1000 abonede. 2000 abone olduğunda Öyküsü'yle parti yapacağız değil mi Öyküsü?
Evet.
O yüzden desteklerinizi aynen öyle.
Sığbası sarı.
O yüzden desteklerinizi esirgemeyin.
Benim doğum arkadaşlar sıkıcı.
Evet, Öyküsü'nün doğum gününde Squid Game yapacağız.
Anne sıkıcı
Konseptimiz öyle olacak. Evet.
pastasını maalesef güzel.
Evet, maalesef Squid Game pastası yaptıracağız. Artık Öyküsü orada birimizden birine bam bam yapar. Sanırım şarj yok değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, bence Öyküsü bu kadar <laughs> yeter.
Ay gerçekten.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şarjımız yok. Telefon her an kapanabilir ve biz videoya veda edemeyebiliriz.
O zaman arkadaşlar abone olmayı, like atın, bildirim açmayı, bir sonraki kapatınca daha yaparız değil mi?
Evet arkadaşlar. Biz işte böyle bir 10 dakikalık Uludağ'da yaptığımız şeyleri çektik.
Ana ama saat bilmiyorum hala.
Çok güzel vakit geçirdik. Herkese de tavsiye ederiz.
Arkadaşlar bakın bize.
Arkadaşlar bakın bize. Öyküsü öpücük atmak ister misin? Kapanışı yapalım.
Ana kapı kapandı, kapandı.
Çok güzel kar yağmaya başladı. Evet arkadaşlar.
Aa kara bize yardım edebilir.
Hepinizi çok seviyoruz. Bizimle kalın. Bol bol yorumlar yapın.
Evet.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bizim karım biz bunları her şeyi bildik.
Kapat.
Arkadaşlar bunu artık ben artık.
Evet.
O kadar.